Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir gün boyunca karavanlı bir gece yapacağız. <clears throat> Değil mi kızım? Evet. Ama arkadaşlar ilk önce size bir şey bahsetmek istiyorum. Üzülebilirsiniz de sevinebilirsiniz de. PKXD oyununu oynamaya ve yani benim oynamayı yani <laughs> nasıl anlatayım bilemiyorum. Ben PKXD ile video çekmeye başladım ya arkadaşlar. İşte bundan sonra ben PKXD'yi seviyorum zannedenler, çok Toca Boca'dan da daha çok seviyorum zannedenler. Artık ben Toca Boca'da video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Sizce güzel bir şey mi? Bana göre güzel ama arkadaşlar benim PKX'de oynamamı sevenler yani video içerisinde. Yani onları üzgünüm yani artık Toca Boca çekmek istiyorum. Çünkü daha çok PKX'de bir konu bulamıyorum. Bulsam da onu çekmek istemiyorum. Bu yüzden biraz sorunlar yaşadığım için Toca Boca'dan çekiyorum arkadaşlar. O zaman başlayalım duyurum yaptıktan sonra. Kızım hadi ilk sen giymen lazım. Bavulum, ay bavulumu alayım ya. Tamam kızım. Bavulum yok benim. Okul çantamı alacağım. İlk üstümü giyeceğim. Kızım ya. Altı üstü 2-3 saat 1 saat falan karavanda kalacağız. Arkadaşlar burada karavanda kalacağız. Rahat bir şeyler giy. Ya akşamları soğuk oluyor karavan kızım. Bir gün boyunca karavanda olacağız. Şunu giyin. Tamam sıcak olursa o zaman bunu giyeyim. Ay, pardon. Soğuk olursa. O zaman kızım bir de kısa kollu bir şeyler al. Uzun kollu bunu öyle bir şey. Niye tüm kıyafetlerim uzun kollu? Tamam. Dur bunu giyeceğim. Bunu giyeyim. Orada yatacağım için sonuçta. Kızıma yatak koymadık arkadaşlar. Kızıma yatak sipariş edeceğim. Arkadaşlar kuşum da gelecek bu arada. Kuşum. Ne haber? İşte bu kuşum adı Maviş arkadaşlar. Gerçek hayatta da kuşum var. Çok komik arkadaşlar. Tamam. Ben de üstüme bir şeyler giyeceğim. Kızım ama hazırlanman gerekiyor senin. Tamam anne. Hazırlanacağım. Arkadaşlar ne koysam? Arkadaşlar işte neyimi koyacağım.
Sıkılayım, telefonumu alayım. Annem bana yoga dersi tabii ki de yaptı. Yoga dersi için şöyle bir şey alayım. Bir tane şöyle aldık. Çizme tabletimi almayacağım. Arkadaşlar kulaklık alacağım. Ben şu an takacağım kulaklığımı. Dersimi almam gerekiyor arkadaşlar. Defter, bir tane de kalem almayı düşünüyorum. Tamam ya, benim çantam acıyor yani. Ha, dur, ben bugün emziğimi seçmedim ama. Anne. Anne gel. Bugün de emziğimi seçmedim. Tamam kızım, seç o zaman. Ayıcık olacak. Anne göre emzik alıyorum çünkü. Tamam, ben çantamı hazırladım. Bir şey açtık. Defterimi açmış. Tamam kızım, ben de hazırlanmam lazım ama ben bavula koyacağım. Bunu nereye koysam arkadaşlar, hangi çantayı seçsem bilemem. Şu çantayı seçeyim. Tamam, bu çanta büyük çünkü. Kuşuma özel yerim var orada gideceğimiz yerde arkadaşlar. Şimdi ben buna neler koyacağım? İlk kıyafetlere bakalım. Hem de rahat giyebileceğim için güzel bir kıyafet. Evet, karavanda rahat giyebileceğim böyle bir kıyafet alacağım. İki gece kaldırmasın, bir de şu an giyeceğimiz. Kızım bir de pijamasını, bir de bir tane kıyafet aldı. Ben bir tane kıyafet alacağım. Pijamam üstümde zaten. Ama şu an giyeceğim kıyafete bakmam lazım. Benim şimdi giyeceğim kıyafet bu. Bu olur. Rahat ya. Evet, bunu giyeyim ben. Ama arkadaşlar giydim. Kedi pışıntar şey alalım. Çünkü karavandan hiç çıkmayacağız arkadaşlar. Kamera koyacağım. Arkadaşlar başka. Kızım yiyeceğimiz var değil mi bizim karavanda? Vardı yani. Tamam, özel kişisel eşyalarımı almam lazım. Evet, şuradan para alayım biraz.
Ama biraz. Biraz dediğim altın falan aldım arkadaşlar. <laughs> Tamam. İçecek falan alsam mı bilemedim. Hadi gel kızım gidelim. Arkadaşlar gideceğiz şimdi. Kızım içecek alacağım mı buradan? Var zaten orada anne. Dur ben gece yatmak için bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bunu unutuyordum. Kızım. Onu nasıl alacağız? Üstünde giydim. Zor çıkartıyoruz onu kızım, zor. Heh. Çıkarttık. Tamam anne, elimde tutacağım. Ben kuş tutuyorum kızım. Kuş her an kaçabilir ha. Ona göre. Kızım geldik de. Sen bunları nasıl taşıyacaksın? Anne taşıyorum ya. O gecelikle çok rahat ediyorum ben. Kızım delisin gerçekten. Gidiyoruz hadi. Kızım. Sinirlendirme beni. Ama ilk önce bir yemek yiyelim bence kızım, gel. Koy eşyalarını oraya. Kuş da biraz yemek yesin. Kuş buraya oturamıyor mu? Oturdu. Evet kızım oturur, niye oturmasın? Dur kızım otur, ben yemek yapayım. Dur ya, yemek yerine otur bağlayalım. Uf, arkadaşlar ne yapsak? Yumurta yapacağım ben yine. Ben yumurtacıyım. Tamam arkadaşlar yumurta yapacağız ama yumurtayı kesince böyle oluyor, anlamıyorum ben. Neyse tencere. İki tane tencere var. Ay arkadaşlar koyamadım. Heh, pişsin. Yakmayız da inşallah. Ya heble ve la kuvvet. Alamıyoruz. Heh. 2 saat onunla mı uğraşacağım? Ay acıkacağız yani. Evet. Kızıma yumurta yaptım. Yumurtanın yanına bir şeyler kessek mi ya? Yok yok kesmeyeyim. İçecek ne içecek acaba? Neyse portakal suyu koyalım. Kızım. Yemeğin hazır. Teşekkürler anne. Kendimkini ben de hazırlayayım arkadaşlar ya.
Arkadaşlar ben diyetteyim oyunda. Biber falan doğramam lazım. Diyetteyim arkadaşlar. Karakterim diyette. Biberin yanında niye kahve içiyorum ben? Diyetteysem. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bizim evdeki çeşme suyumuz sağlıklı oyundaki çeşme suyundan dolduruyorum. Kuşumuz ne yiyecek acaba? Bir de kuşumuz eksikti. Yemimiz var mı? Yok. Yem yok. Kuşumuza ne yapacağız biz şimdi? O acıkmaz normalde de. O yüzden ona portakal suyu verelim. Benim kızımın ağzından içtiğini kuş da içiyor. Kuşun içtiği kızım da içiyor. Böyle bir şey var onların arasında. Bakın arkadaşlar bildiğin içiyoruz. Yani şimdi film izlemeyeceğiz arkadaşlar. Acele etmemiz gerekiyor sabah sabah yani. Bu yüzden hızlıca yemek yiyeceğiz. O da sütünü bitiriyor şu anlıkla. İçiyor bak arkadaşlar pipetle gördüğünüz gibi. Düt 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 düt. Hadi kızım ya çabuk. Tamam anne. Bitirdim. Tamam kızım tamam. Yahu içemedim. Kızım ben hızlıca tabakları kaldıracağım. Ver çocuğum sen de suyunu. Yahu dolap. Açılır mısın? Acelem var zaten. Hı. Tamam tamam kızım. Koş. Açtım kemeri. Ben de seninkini de açtık. Hadi kızım gidiyoruz. Kızım. Ya kızım ona bir sarılma ya. Üf, tamam anne. Tak kızım kulaklığında. Çok istiyorsun zaten almak. Gidiyoruz karavana. Arkadaşlar karavanımız sahilin önünde. Ay anne deniz kabuğu. Kızım alma. Pis onlar. Bunlar kim? Tipsizler. Tamam be gideceğiz yahu gideceğiz. Deli tipsiz te. Tövbe estağfurullah. Karavanımıza kedi ve kurbağa basmış. Arkadaşlar karavanımız nasıl? Bu yedek telefon arkadaşlar.
Bence çok güzel arkadaşlar. Buraya geçmemek için böyle korumalar yaptım. Anne benim yatağım nerede? Tamam kızım koyacağım. Tamam kızım sana 2 dakika yatak taktırdım. Onu da yatacaksın yine havada. Niye hep havada ben yatıyorum? Kızım havada yatacaksın sen. Koy çantanı. Eşyalarını falan yerleştir, ben karışmıyorum sana. Kuş da yatıyor burada. Çocuk. Tövbe estağfurullah. Kuşum yat. Ya! Kaybol. Buraya çıkamıyor mu? Sen buraya çıkamıyor musun? Şimdi çık lütfen. Çıkamıyorum anne. Benim buraya çıkma gücüm yok. Buraya da çıkamıyorum. Çıkamıyorum anne. Oldu mu? Bir sürü şey taktırdık. Oldu. Tuvaletim geldi anne benim. Tuvaletim yapacağım. Tuvaletim yapamazdım yap. Çok ayıp. Uy, midem bulandı ya. Benim de. Bunu şimdi silmemiz gerekecek. Çöpe atacağız bunu. Klozete atalım. Ben 2 dakika çöp taktırayım buraya. Ya yere niye koydunuz? Allah. Evet. Ya öf ya, her şeyini biz yapıyoruz ya. Kuş o canım kuş. Benim ya bana kadar çekiyorsun sen. Tövbe estağfurullah. 2 saat onunla uğraştık kızım ya. Yürü. Sinirlendiriyor beni de. Nerede yemek yiyeceğiz anne? Sorabilir miyim? Kız, elimize alacağız yiyeceğiz ya. İlla masa mı olacak? Karavana kocaman masa mı koyacağım ben şimdi? Bahçede yiyelim. Bir dakika şuraya masa koyayım işte. Yiyelim. Bak 2 dakika arkadaşlar, burada düzenlemeden masa taktırıyorum. Arkadaşlar biz burada yemek yiyoruz. Kızım izinsiz çıkamazsın oraya. Gel. Karavanımız zaten arkadaşlar bu kadar küçük yani karavanımız. Yani çok da küçük değil aslında. Dolabımız yok. Bu kadar da niye koyayım? İyi, dolap da koyuyoruz arkadaşlar. Evet kızım, ne kadar dolap taktırdık. Her şeyini koy içine şimdi. Koyacağım zaten. Ben de çok istiyorum koymanı.
İçindeki eşyaları koyacağım bizim. İç terliğim, telefonum. Kızım oraya boyun nasıl yetişiyor senin acaba? Benim boyum oraya yetişiyor. Boyum nasıl yetişmiyormuş? Emzik. Allah'ım ya Rabbim. Evet, burası da video kamerasını hem de tutacağım zaten. Bir yere başlıyor yani. Ay tamam kızım, bana ne ya? Ne uğraştırıyorsun? Benim eşyam bu kadar yani. Senin kadar çok eşya almadım ben. Bir telefonum var şurada. Bu benim karavandaki kullandığım telefonum arkadaşlar. Karavanda özel telefon mu kullanıyorsun? Evet kızım. Onu da şuraya koyayım. Benimki bu kadar. Neyse anne. Çekime başladık kameradan. Hadi gel bari hemen. Daha yeni yemek yedik. Pardon. Kızım. Ben açlıyım, sen mi acıktın? Evet anne. Kızım ya ne var dolapta, nasıl acıkırsın? Hazır sandviç var, bari onu ye. Hayır, ben cupcake yiyeceğim. Tamam kızım ye ye. Zaten yemek yedik. Bir gece boyunca buradayız arkadaşlar. Bu yüzden hazırlıklı olduk. Yani Bismillahirrahmanirrahim diye dua edeceğiz arkadaşlar. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, duamızı ettik. Artık neşe boyunca başlayabiliriz. Kamera şurada dursun bakalım. Evet. Anne beni niye çıkıyorsun ya? Kızım videodayız ya. İyice unuttun her şeyi. Anne tuvaletim geldi benim. Tamam kızım, yap tuvalet. Arkadaşlar öyle işte. Burada bir gece boyunca kalacağız. Burası öyle ne olacak? Gece olacak arkadaşlar. Burada öyle kalacağız arkadaşlar. Bir saniye. Ay evet arkadaşlar.
Çıkmış valla. Kızım ben bir duşa gireceğim, tamam mı? Tamam anne, tamam. Kamera sende. Bu ne kadar kamerayı mı tutacağım? Tamam kızım, kamerayı bir yere koyarsın. Sen kameranı getirmedin. Niye getirmedin? İşte. Neyse üstümü giyindim kızım. Ben duştayım, tamam mı kızım? Tamam. Tamam. Ya ben buraya niye oturamıyorum? Yeter. Bismillahirrahmanirrahim. Oturdum. Ay. Tamam. Kamerayı bir yere koyayım. Balkona çıkayım arkadaşlar. Ben burada yatabiliyor muyum ya? Ay pek yeni yatıyorum ya. Ay annemden gizli deniz kabuğu mu alsam acaba? Arkadaşlar çıktım. Sakın yorumlarda yazmayın arkadaşlar. Şuraya mı giysem acaba? Şuraya giyeceğim. Annem banyodayken şöyle. Şuradaki havlulardan, şunlardan şunu giyeceğim arkadaşlar. Böyle yüzmek zorundayım, ne yapayım? Arkadaşlar gidiyormuş, gidiyormuş. Bismillahirrahmanirrahim. Şubuş. Neyse. Ay. Burada gizli yer mi varmış? Burada. Neyse, gidebiliyor muyuz? Neyse de havuzda vakit geçirebilirim. Şöyle deniz yıldızı, deniz yıldızı. Deniz yıldızı ile beraber yapalım. Ay. Bu neymiş? Dışarı çıkartalım, annem ne oluyor der şimdi. Şöyle bir çıkartalım. Çok ağırmış bu. Koy. Yani düşün. Üstüme giyeyim arkadaşlar. İyileşmesine. Çok komik. Anne çıktım. Kızım daha yeni yemek yedin gerçekten. Daha yeni yemek yedin kızım. Ya daha yeni yemek yedin. Ne var diyor. Banyodan çıktık şurada. Otur bir olduğun yerde. Ne çabuk acıkıyorsun? Yemek mi ya? Yemek mi istiyorsun?
Deli kızı. Allah'ım ya Rabbim. Meyve soyuyorum, ona da karnını doyur artık. Burada saçma sapan tabaklar varmış ya. Kabak. İstiyor musun? Kabak yemiyorum. Ben seni sevdiğine göre mi şey yapacağım? Yeter artık, yoruldum ben de. Aa, al kızım ye. Tamam kızım, hiçbir şey yok. Tamam anne. Kızım. Akşam olunca. Ay. Kızım ne yapıyorsun? Kızım dışarı çıkma dedim ben sana, değil mi? Dışarı çıkma dedim. Akşam akşam. Kızım. Niye bunlar dışarıda? Allah. Niye dışarıda kızım? Anne ya, niye dışarıda olsun? Aa, gariplik var. Kızım gülüyorsun, ben anladım sen yaptığın iş. Gizlice suya girdin. Niye gireyim ben gizlice suya? Kızım vay be. Beklemiyordum senden. Kokonat yesem. Gel kızım soyayım sana kokonatoyu. Of ya. Neyse. Kokonat su yapabilirim sana. Ay ay. Tamam kızım yapayım. Nerede mix? Anne dolapta ya. Ha tamam. Özür dilerim. Ya bu ne mikser su gelmedi ya. Sinirim bozuluyor hep böyle şey. Tamam, mikser yapacağız şimdi. Kızım yapıyorum. Tamam yap. Yaptım diye söyledim kızım. Kızım suyu böyle oluyormuş. Anne bana sen şaka mı yapıyorsun? Sen şaka mı yapıyorsun anne bana? Suyu böyle mi oluyormuş? Kızım böyle çıktı. Ben bildiğiniz kestim. Koydum. Öcüsünü mü yediydim bana? Kızım ne öcüsü? Tövbe estağfurullah deli.
Tamam anne, tamam. Arkadaşlar şimdi kızıma gizlice bakacağım. Ya Rabbi, bilgisayar kendi kendine mi gidiyor, ben mi anlamadım. Çobici bala piçi ba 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 piçi ba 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 bu gece çok ba piçi ba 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 piçi ba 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 piçi ba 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 piçi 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 piçi. Ay ba vicha. Abi ba ba piçi ba ba kuçi piçi piçi ba piçi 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 piçi. Abi ba piçi ba ba piçi ba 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 piçi ba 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 piçi ba ba piçi ba ba. Kızım nasıl o kadar zıplıyorsun deli? Ay suyu dökeceksin, su diyorum ben. İç kızım hadi. İçtim. Ver şimdi. Pijamamızı giyeceğiz. Şimdi yatacağız. Tamam anneciğim, tamam. Giyelim pijamamızı kızım. Benim pijamam nerede? Orada. Allah'ım yarabbim. Ya Resulallah, Ali üşüyor. Tamam kızım, zaten daha yatmayacağız. Giydim. Ben de şimdi evliğimi giyeceğim. Ben de üşümeye başladım. Tamam. Anne sen bacağın açık. Evet kızım, sen benden daha çok önemlisin. O yüzden seni şey yaptım. Sarmaladım. Ay. Hadi kızım otur, ben akşam yemeğini hazırlayayım. Tamam anne, sen de hazır tost ye. Ben de diyetteyim ya, ben bir şey yemeyeceğim. Ama diyet saatim geçti, tamam. Of kızım, tostu canım çekti ha. Benim de. Tamam kızım, koyacağım. Bekle. Ya Rabbim, ya Rabbim, tabakların hepsi arkada kalmış. Kızım içecek ne içeceksin? Bilmiyorum. Kızım. Yemek sandalyesinde yeme, tamam mı? Çok dikkat edeceğiz. Tamam. Ay dana kadar bardakta içiriyorum sana da. Neyse kızım, süt içecek misin? Ayran içmek ister misin? Olur.
Tamam kızım, ayran koydum ikimize de. Ay ne kadar bardak gerçekten. Gel kızım, akşam yemeğimizi yiyelim. Tamam anne. Dur kızım, ben seni oturtturayım, gel. Çok lezzetli anne. Çok beğendim. Of of, hazır tostlar çok güzel oluyor. Tamam kızım, ver bana. Ben yerleştiririm. Dur seni alayım oradan. Tamam. Bulaşık makinesine koyalım. Aa yok evde bulaşık makinesi. Evet. Tamam kızım, hadi gel yatacağız. Tamam anne. Gel giy pijamanı. Tamam anne, giyeyim. İki uzun kollu pijama getirmişiz kızım sana. Benimki de uzun kollu zaten. Giyeyim de. Tamam. Alarmı kuralım. Evet. Kızım alarmı kurdum. Yat. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.